Yarış yapacağız.
Anne.
Ali yapacak bugün.
Oha.
Anne.
İlk başta harita kötü gelmiş.
Harita çok kötü geldi.
<laughs> Şikayet ediyor.
Ya Mercedes nasıl oynayacağım? Bas kızı.
Ya bizim ekranı niye yansıtıyoruz ya? Böyle çok kötü gözüküyor ekran.
Yo, bende güzel duruyordu.
Yok, kötü duruyor.
Hop. Mercedes olunca ben. Ne yaptım lan az önce ben?
Ne yaptın? Duvara tosladı Alya.
Ben ne yaptım? En azından dördüncüyüm. İlk defa dördüncü oldum bu arada.
Oha, Alya'nın ilk dördüncülüğü.
Evet.
İlk dördüncü.
Ha, ben ona çarptım, o da bana çarptı. Nasıl bir iş?
Şimdi kaçıncısın? Üçüncü. Dö- üçüncü. Mükemmel. Kamerayı hiç sabitleyemedim arkadaşlar, farkındayım.
Ben çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Sakarım maalesef.
Arkadaşlar, Alya'ya her like bir beceri.
<laughs>
<laughs> Her abone on beceri.
Ya oradan nasıl vurabilirim?
Her her, her abone on beceri. <laughs>
Sen ama benim uzun videolarım hiç izlenmiyor. Ee, ne olur izlensin, ne olur ya. Evet.
Yani yüz bin izleniyor, az izlendi diyorlar. Bizimki beş izleniyor, çok izlendi izliyoruz.
Evet yani. Ah, vurdum, vurdum.
Alya dördüncü şu an. Evet Alya dördüncüsün.
Hayatımda ilk
Alya.
üç.
Çok geride.
Alya şu an üçüncüsün. Bravo. İkiye ikiden bir.
Evet arkadaşlar, Ali birinci.
Bravo. Birinci oluyorsun Alya, güveneceğim. Hayır, ikinci şu an hala. Evet, bir tane vurdum, bu birinciyi şok etti.
Ben ben de öyle vurmuştum.
Sağ git, sağ, sağ Alya, sağ. Evet sağdan. Evet Alya yasak yollardan gidiyor Alya.
<laughs>
Alya yasak yolları açtı. Ve şu an birinci, birinci şekilde bitirecek mi bakalım.
Güneş vuruyor.
Ah, tren geldi ve trene.
İnşallah bitirir. Hayır.
Ama bu haksızlık yani.
Gümletti enkaz.
Oo, şu an şu an bir nitro aldı ve kazanacak gibi görünüyor.
Aa, hile yaptı. Hile yaptı. Finish nerede?
Güveniyoruz, az kaldı.
Finish'i bulabilecek mi?
Güveniyoruz.
Daha bitecek mi bilmiyoruz. Daha yolumuz var gibi görünüyor. Daha bitmeyecek.
Ben nereye gidiyorum?
Alya'cığım yan yollara gitmiyoruz. Sağdan sağdan. Evet, yasaklıyorlar.
Oo.
Sol yapacağız şimdi. Yeşillikler içinde gidiyoruz. Ormanın içine daldık ve kaza.
Enkaz.
Devam. Hala birinciliğimizi koruyor Alya.
<laughs>
Alya bir nitro kazanır mı? Kazanamadı.
Ve annem spikerlik yapıyor.
Sağdan. Sağdan.
Fatma Emirişah.
Evet ve finish. Şu an birincilik kaldı Alya.
Ay, ilk defa birinci oldum.
Alya'yı tebrik ediyoruz.
Herkes birinci oldu bir kere.
Alya'yı tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Evet, Merso'muza gidiyor.
Birinci oldum. Oley.
Bravo.
Yes. Kamera kapalı.